Üyeler şu anda yanımda Amasyaspor Yönetim Kurulu'ndan hesap işleri sorumlusu Sayın Murat Önder'le beraberiz. Ufak bir röportaj alacağız kendisiyle. Sayın Önder, bu sezon iki takımın ikisi de cidden bir başarı gösterekten birisi şampiyon oldu, birisi de Klasik'e tekrar çıktı. Tabii ki bunda herkesin başarısı var. Fakat sizin buradan üyelere, özellikle üyelere söyleyeceğiniz şeyler nelerdir? Lütfen söyler misiniz? Üyelerimize lütfen.
Vallahi üyelerimizin bu sene bize vermiş olduğu destek gerçekten bizi gururlandırdı. İlk önce ben buradan bütün üyelerimize, maçlarımıza geldiler. Yağmurda, karda, çamurda bizi desteklediler. Gerçekten onlara her zaman her yerde teşekkürümüzü minnet borcu olarak hissediyoruz kendimizde.
Bir şeyler söyle ya.
Ne diyeyim lan?
Bu birinci takım çıktı, ikinci takım şampiyon oldu çıktı. Neler duygularını anlat yani şöyle.
Vallahi şimdi benim yerime dayı desin.
He?
<laughs> Benim yerime dayı desin.
E canım bir iki kelime söyle yani. Mutluyum de nasıl diyeyim. Eğlencede de bilmem mi.
Şimdi meşgulüm.
He.
Hem dayı.
He. Çok mutlu olacağım.
Eğlencede.
Her zaman böyle, her günümüz böyle olsun.
He.
Böyle her sene inşallah yükselebiliriz.
Tabii her sene. Tabii.
Tamam tabii.
Faaliyetlerine var ya çok memnunum ben yani.
Ha, bunlar şey ya.
Çok başarılı çabalar gösteriyor yani Amasyaspor için. Öyle değil mi dayı?
Tabii eline sağlık Cengiz'in.
He yani.
Cengiz her zaman için koşuyor ama sporun şeyi için her zaman elinden geleni esirgemiyor Cengiz.
Yıllardır yani. He. Ne olursa olsun yani her şeyi yapıyor yani.
Sağ olsun.
Bravo.
Amasyaspor üyelerine su olmayınca değirmenin çarkı döner mi? Değirmenin çarkı dönmeyince ektiğimiz ürün biter mi? Çarkı çevirmek, ektiğimizi biçmek, suyu bulmak için hep el ele üyeler. Suyu siz verdiniz, çarkı siz çevirdiniz. Ektiğinizi siz biçtiniz sevgili üyeler. Verdiğiniz su ile gençleriniz şampiyon oldu. Verdiğiniz su ile Amasyaspor ayakta kaldı. Ektiğimizi biz biçelim, suyunu da biz verelim. Evlatlarımız da her sene böyle şampiyon görelim. Değirmen su bahane anlayana verdiğiniz destek şahane. Hep böyle destek olalım üyeler. Bizim bizden başka, Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur üyeler. Gelecek nesil için lütfen el ele olup Amasyaspor'u ayakta tutalım sevgili üyeler.
Silemezler. Biz burada neciyiz neyiz, seversek bir defa severiz. Bunun adına yürek derler. Öyle bir anda silemezler. Biz burada neciyiz neyiz, seversek bir defa severiz.
Yılmaz topun başında. Ali Yılmaz. Bu bir penaltı. Hadi koçum. Ali Yılmaz gerilendi. Ali Yılmaz vurdu ve gol sevgili seyirciler. Vurdu ve gol. Var daha çocuklar. Daha var. Daha var. Ali Yılmaz.
Çok hoşuma gidiyor. Kızların göbeklisi.
Ne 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 ne. Evet sevgili seyirciler. Seyirciler yine coştu, coştu ya. Coştular ya. Ali Yılmaz'dan Mehmet'e. Mehmet hızlı ilerliyor sevgili seyirciler. Mehmet hızlı kaptı. Çok güzel bir atak Orhan Boydak. Vur ha vur. Orhan Boydak. Orhan'dan güzel bir pas. Gol! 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 Allah belanı versin gol ya. Gol! Kastın. Topun taca çıkmasına izin verdi sevgili seyirciler.
Amasya! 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 Amasya!
Evet sevgili seyirciler. Seyircilerimiz yine coştu. Yine coştu sevgili seyirciler. Yine Kasım hızlı ilerliyor.
Merhaba.
Ne yapıyor?
Ne yapalım?
Maç nasıl olacak? Onu bir açıklama yap, bir şeyler söyle.
Bu maç bizim en zor maçımız.
Evet.
İnşallah kazanacağız. Kazanmak için çıkıyoruz.
Holdorf maçı değil mi?
Evet.
Geçen iki maçı kazandınız. O başarıyı bugün de devam ettirecek misiniz acaba?
İnşallah.
İnşallah.
Noksanlarımız var ama kazanmayı,
Kırmızı kartlardan mı acaba?
evet. İki tane kırmızı kart var.
Ha.
Bir tane sakatımız var.
Evet. Oldu. Teşekkürler.
Bir şey değil.
Oktay'a, Oktay'dan Orhan'a, Orhan'dan tekrar Oktay'a bir pas. Oktay yarı alanı geçti sevgili seyirciler. Hızla ilerliyor. Evet. Sağ taraftaki arkadaşına bir pas verdi. Tekrar topu aldı sevgili seyirciler. Topa vurdu. Oo, gol sevgili seyirciler. 90. Bunun adı 90. Bravo, bravo Oktay. Seyirciler bile inanamadı bu gole cidden. Aferin. Yine olmadı. Atıf topu karşılamaya gitti. Evet, topu Atıf kaptı ve evet sevgili seyirciler, Atıf ilerliyor. Evet, pas verecek adamına çok güzel bir pas sevgili seyirciler. Evet, Gece oradan topu aldı. Evet, Gece hızlı ilerliyor. Cezasına girdi, girecek. Evet, orada gelişi güzel bir vuruş yaptı fakat orada kimse yoktu cidden. Ve bu da böylecene, pozisyon da böylecene gitti sevgili seyirciler. Evet sevgili seyirciler, Hüseyin abim de kendisi sağ olsun Türkiye'den geldi. Şu anda izinle burada geçiriyor. Hüseyin abi geldin geleli Amasyaspor 1 ve 2'nin maçlarına genelde elinden geldiği kadar geldin. Sağ ol, teşekkür ediyoruz. Amasyaspor için ne düşünüyorsun? 1 ve 2. takım için ve Amasyaspor komple olarak.
Şimdi kısaca özetlemek gerekiyorsa Amasyaspor gerçekten güzel maçlar yapıyor. Ancak bu dönemde birinci takımın durumu şu an için pek iyi görünmüyor. Ancak ikinci takım gerçekten çok güzel maçlar yapıyor. Her iki takıma da başarılar dilerim. İkisi de bu sene büyük başarılar elde etmelerini temenni ederim. Hepsini kutlarım.
Çok çok teşekkür ederim. Amasyaspor Yönetim Kurulu adına Mustafa Demir, Mustafa Önder ve Aydın Görgün'ün açıklamalarını sizlere.